Merhaba arkadaşlar. Bu videoda komutların komutlarla ilgili nasıl yardım alırız shell ekranında onu konuşuyor olacağız. Totalde aslında dört tane temel yardım alma komutumuz var. Diliyorsanız bunlarla başlayalım. Komutumuz L S olsun. Tabii bu L S'i örnek olarak kullanıyorum. Herhangi başka bir komut da olabilir. İlk alacağımız tire tire help arkadaşlar, şu şekilde. Ama gördüğünüz gibi birden fazla sayfa geldi. Dolayısıyla L S tire help'i less pager ile less komutuyla pipelayarak, pager kullanarak yapıyorum. Böyle yaptığım zaman fark ettiğiniz gibi e, sayfalanmış bir şekilde geliyor. Burada usage bölümü var. Usage bölümünü şöyle yorumlamak lazım. Komut. Ondan sonra option geliyor. Option'lar şu gördüğünüz tire ile başlayanlar. <clears throat> Şurada bracket içerisine almış. Bracket içerisinde almamız aslında bunun optional olduğunu, yani option kullanmak zorunda olmadığımızı ifade ediyor. üç nokta ise birden fazla option kullanabileceğimizi ifade ediyor. Ee, şurada da arkadaşlar <clears throat> file argümanı ile ilgili vereceğimiz argümanın e, herhangi bir argüman e, vermemizin zorunlu olmadığını ifade ediyor. Zaten herhangi bir argüman vermezsek current folder'ı e, listeleyecektir. üç noktada birden fazla e, argüman verebileceğimizi ifade ediyor. Şurada gördüğünüz e, argümanlarda gördüğünüz, yani şu anda burada bir option, e, short notation var, bir de long notation var. İkisi birbirinin aynısı, herhangi bir farkı yok. E, ama tabii yani short notation'ı kullanmak e, genel olarak tercih edeceğimiz yöntem olacaktır. Evet, less komutunda biliyorsunuz şöyle aşağı tuşuyla hareket edebiliyorum. Burada tabii bütün bilgiler var. Eğer en aşağı ineceksem büyük harf G yapıyorum arkadaşlar. En aşağıya iniyorum. Çıkmak için de less komutundan bildiğiniz gibi Q harfine basıyorum. Evet, şimdi ikinci yöntem man. Şöyle clear diyelim burayı. Man ls diyorum. <clears throat> Man da manual komedi, komutu. Normalde şöyle aslında bir manual düşünün. E, manuel. E, bu manuelin içerisinde bir de section'lar var. E, section yani normalde man boşluk section'ını yazıyoruz. Bir de komutun kendisini yazıyoruz. Section yazmazsak eğer e, L S hangi e, section'daysa onu getiriyor. Ama birden fazla e, section varsa tabi bunlardan sadece birini getirecektir. Dolayısıyla hangi e, şeye bakacaksak, section'a e, bakacaksak e, onu e, belirtmemiz gerekiyor. Section'lar şöyle arkadaşlar. Tabi her section'ın e, kendince e, bir takım e, şey var. E, kategorizleşmiş hali var. Ne demek istiyorum? Mesela birinci section'da arkadaşlar normal e, regular kullanıcıların, yani admin olmayan kullanıcıların commentleri bulunuyor. E, başka section'larda var ama ben sadece bir ve beş ve sekizi söyleyeceğim. Önemli olanlarını, bizi ilgilendiren. E, beşte dosyalarla ilgili e, bir takım e, config dosyalarıyla ilgili bir takım bilgiler var. sekizde de admin komutlarıyla bizi ağırlıklı olarak beş ve sekiz ilgilendirecek aslında. Ama eğer e, yazacağımız ifade birden fazla section'da varsa eğer e, özellikle section, e, section'ını yazmamız e, aradığımızı bulmamız açısından önemli. <clears throat> Aslında bir örnek yapalım. Mesela passwd diye bir komut var arkadaşlar. Passwd şu şekilde gördüğünüz gibi şifremi değiştirmek için kullandığım. Bir de ls etc Passwd diye bir, arkadaşlar, config dosyası var. Ne olduğunu konuşacağız ileride. <clears throat> Şimdi eğer ben man beş passwd dersem, beşinci section'daki bana passwd'yi getir dersem bakın ne yapıyor? Password file'a bakıyor. Ne demiştik zaten? beşte config file'lar vardı. Q'la çıktım ama ben man sekiz passwd dersem e, neden bulamadı onu anlayamadım. Bir dakika, şöyle passwd diyeyim. Section'ımı yanlış yazdım acaba? Heh, pardon. sekiz değil. Bu bir regular user için kullanılan şey komut. Bir passwd dersem bakın şurada section bilgisi var. Parantez içerisine almış. Oradan gördüm. Bakın bu sefer de passwd yani kullanıcının şifresini değiştirmek için kullandığı komutu bana getirdi. Dolayısıyla dediğim gibi e, aynı isimde birden fazla section'da varsa section'ını yazıyor olmamız önemli. Q'la çıktım arkadaşlar. E, man passwd yazarsam da fark ettiğiniz gibi bana biri getirdi. beşteki passwd yani config file dosyası ile ilgili bilgileri getirmedi. E, manuel içerisinde arama yapabiliriz. Şöyle slash dediğim gibi aynı vi'de olduğu gibi, vi editör komutlarında olduğu gibi mesela entry diyeceğim. Bana entry'yi getir. Bakın entry ile ilgili bilgileri getirdi. N harfiyle de şöyle dolaşıyorum. Sadece bu kadar varmış. Q'la tekrardan çıkıyorum. Dediğim gibi bir, beş, sekiz önemli bizim için section'larda. bir regular kullanıcılar, beş config dosyaları, sekiz ise admin komutları. <clears throat> Tabii biz istersek yani man sekiz ls deyip, bu da galiba şey bir mi? Evet. Bu da birmiş. Mesela bir admin komutu ne olabilir? User add. Pardon. Yani biz istersek şey de verebiliriz. Yani section bilgisini de verebiliriz. Ama sadece man user add de diyebiliriz. Evet, bir üçüncü, e, aa, bu arada şeyi söylemedim. E, ManDB ile ilgili e, arkadaşlar şöyle man k ls dedim. Mesela nothing appropriate dedi. Yani ben aslında description bölümünde, yani şurada man mesela passwd dedik ya. Şurada description bölümünde yazan bir şeyi aramak istiyorum mesela. Bunu yapabilir miyim? Yapabilirim. Bu man k ile yapabilirim. Ls diye bir şey arıyorum ben. Bulamadı. Bunun sebebi arkadaşlar mandb komutuyla indekslemenin yapılmamış olması. Dolayısıyla ben şimdi şöyle yapacağım. Su komutuyla root kullanıcısına geçeceğim. Bunları konuşacağız ama şu anda root oldum ve mandb yazarsam <clears throat> bakın indeksleme işlemini yapıyor şu anda. Gördüğünüz gibi var'ın içerisinde, cache'in içerisinde, man klasörünün içerisinde yaptı. Bekliyoruz birazcık. İndekslemeyi götür, bitirdi. Bakın yedi bin yedi yüz yirmi altı tane manual page e, eklenmiş durumda. İndeksleme yapıldığı için artık şuradan çıkalım. Exit diyelim. Yine normal kullanıcımıza geldik. Man k ls dediğim zaman bakın birçok şey getirdi. Şurada bilgisi, burada da e, section yazıyor. Şunu şu şekilde şey yaparsak direkt section'a göre de arama yapabiliriz.
Üçüncü bir yöntem ise arkadaşlar info komutu. Info tabi man'a göre daha yeni bir komut. Info L S diyorum. Bakın ls ile ilgili bana bilgilendirmeyi getiriyor. Şuradaki e, title'a göre e, arama yapmış oluyorum aslında. Ben direkt infoyu açıp info page'leri de gözlemleyebilirim. Bakın buradan da gördüğünüz gibi e, yukarı aşağı tuşlarıyla ilgili konuyu bulup mesela Core Utils'e girelim. Enter'la girdim. Burada konu başlıkları var. Bu konu başlıklarından e, işte bana bir mesela L S dir vir, mesela dir dir, dir invocation diye bir şey varmış. Bana bununla ilgili bilgi veriyor. Neymiş? L S C B'nin alias'ıymış galiba. E, bunu bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Evet, Q harfiyle buradan çıkıyorum. Bir de bunun H T M L versiyonu var. Pinfo diye. E, bu şekilde de e, kullanabilirsiniz. E, ben info'yu daha çok beğeniyorum. E, ama pinfo da kullanılabilir. Dediğim gibi. Mesela şöyle bir şey de var. Man L S dedim arkadaşlar. E, ne diyelim? Man L S diyelim. Bir de less, man L S dememize gerek yok, pardon. Ha, less dememize gerek yok. Büyük harf G harfiyle aşağı indim. Bakın See also bölümünde aynı zamanda info ile ilgili de bilgi veriyor. Yani diyor ki şöyle bir şeye de gidebilirsin diyor. Şuradan bir çıkalım. Clear. Bakın oradaki şeyi aldım, kopyaladım. Ee, şurada bir tırnak eksik. Gördüğünüz gibi gene buraya getirdi. Yani benim man dokümanından da e, info dokümanına beni yönlendirebiliyor. See also bölümünde büyük G harfiyle aşağı inerek e, bunu e, görebiliyoruz. E, başka info ile ilgili söyleyebileceğim, şöyle notlarıma baktığımda Q harfiyle de infoda çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle info yazdım. Q ile çıkıyoruz. Yukarı aşağı tuşlarıyla ilgili bölümlerde dolaşabiliyoruz. Q ile de çıktım. Zaten şeyde yazıyor giriş bölümünde. E, şurada şurada yazıyor zaten. Q quits diyor. Yani burada bilgi veriyor bize. E, bu şeyler arkadaşlar U S R, share ve info'nun içerisinde info ile ilgili bilgiler burada arkadaşlar. Bir de dördüncü olarak bazı R P M paketleriyle gelen bir takım dokümanlar var. Bunları da arkadaşlar U S R, share ve doc'un altında bulabiliriz. Buradaki dokümanlardan da yararlanarak e, mesela V X S varmış burada. Buradaki dokümanlardan yararlanarak set directory'miş bu arada. <laughs> C D X S dedim. Bilmiyorum ne olduğunu, öylesine giriyorum şu anda. Evet, burada da bir takım e, dosyalar var. Bu dosyalarda dediğim gibi R P M paketleriyle gelen, yani e, custom additional eklemelerle gelen aslında e, bir takım e, yardımcı olan e, bize dokümanlar diyebiliriz. <clears throat> Evet, özetlersek dört tane temel aslında e, yardım alma şekli var. Birincisi tire tire help dedik, pager'la less'ledik bunu. Sonra man komutu var. Man'ın section'ları olduğundan bahsettik. bir, beş, sekiz. bir neydi? Regular kullanıcı, beş config dosyaları, sekiz admin kullanıcılarıydı. Eğer bir ifade birden fazla section'da varsa explicitly section'ı bildirmemiz gerekiyor. Onun haricinde section'ı bildirmek zorunluluğumuz yok ama section'ı bildirsek de herhangi bir problem oluşturmaz. Yine aynı şey gelir.
Onun haricinde man'da dolaşırken slash'la ne yapıyorduk? Search yapabiliyorduk. Man K komutumuz vardı. Bu çalışmıyordu ilk başta hatırlarsanız çünkü indekslemeyi yapmamıştık. Root kullanıcısını elevate olduk. Ondan sonra e, man D B komutunu çalıştırarak indekslemeyi yaptık ve man k ile description bölümünde, man'ın description bölümü, yani şurada göstereyim, man ne diyelim, L S diyelim. Bakın şu description bölümünde arama yaptırabiliyoruz. Sinopsis'i konuştuk. Usage nasıl olur diye şunları konuştuk. Şunun optional olduğunu, şunun üç, üç, üç noktanın birden fazla kullanılabileceğini ifade ettik. Yine aynı şekilde file içinde aynı şey geçerli idi. Onun haricinde info ve pinfo'dan bahsettik. Info e, normal text based'ti. Pinfo ise H T M L based'ti. Info boşluk komut yazabiliyoruz, search edebiliyoruz. E, aynı zamanda info'nun içerisindeki section'lardan ilerleyerek de e, bilgi alabiliyorduk. Onun haricinde de R P M paketleriyle gelen U S R, share ve e, doc klasörünün içerisinde e, R P M paketleriyle gelen P D F, e, readme dosyaları bulunuyor demiştik. Buradan da e, bilgi edinebiliriz. Evet, teşekkürler dinlediğiniz için. E, iyi günler dilerim.